Merhabalar, bugünkü videomda İstanbul'a bir buçuk saat uzaklıkta olan Şile-Ağva'da haftasonu neler yaptığımızı ve kaldığımız otelin detaylı incelemesini anlatmaya çalıştım. Umarım izleyenler için faydalı olur.
Evet, Ağva'dayız. Hangi otelde konaklarsanız konaklayın, böyle bir önünde deniz bisikleti oluyor. Ve onunla buradaki nehirde tur atabiliyorsunuz. Şu anda dört kilometre hızla gidiyoruz. Ama oldukça yorucu. Sağlı sollu oteller var bu nehirin üzerinde. Hangisini beğenirsiniz onda kalabiliyorsunuz tabii ki. Evet, şu anda tekne trafiği oldu etrafımızda. Dışarıdan baktığınızda çok kolay gidiyormuş gibi gözüküyor ama içine binip pedal çevirdiğinizde oldukça yorucu. Şu anda önünden geçtiğimiz otel Beyaz Ev. Evet, şimdi böyle gölge bir yere girdik. Deniz bisikletimizle park etmeye çalışıyoruz. Evet, çok güzel oldu. Gölgedeyiz. <laughs> İşte bu. İşte bu, aynen. <laughs> Ağva'ya gelmişken yapılabilecek en güzel aktivitelerden bir tanesi de A T V Safari. Biz de kaldığımız otelden, e, burayı önerdiler. Özcan Bey'le görüştük ve buraya geldik. iki yüz elli C C'lik A T V'lerle rehberli olarak bizi birkaç yere götürecek bugün. Hava da çamurların içerisine girmeye elverişli olduğu için keyifli bir sürüş olacağını vaat etti. Bakalım bizi nasıl maceralar bekliyor. Evet, A T V'lerimizle Kilimli Tepesi'ne geldik. Vallahi yolda hiç çekim yapamadım ama harika bir sürüştü. Yani şimdiye kadar belki on on beş kez kiralamışızdır. Ee, bu böyle bambaşka, çok ekstrem çamurlar, tepeler, bir ara çıkamayacağım falan diye endişe ettim. Ama inanılmaz zevkli, yani anlatamam ben size. Mutlaka ama mutlaka Ağva'ya gelince, e, bu bizim kiraladığımız Özcan Bey'den bu safari yapmanızı tavsiye ediyorum. <laughs> Belki <laughs> biraz ilerleyen dakikalarda elime kamerayı alabilirsem yolda da çekim yapmak istiyorum ama geçtiğimiz yerler, ondan sonra ormanın içi harika, anlatılamayacak kadar keyifliydi. Bayıldık şimdilik ki daha ilk etaptayız, yani ilk molamızı verdik. Daha maceralar bizi bekliyor.
Evet, ormanın içerisindeyiz. Şimdi bu çamur çukurundan Tarık geçecek. Hadi bakalım. Acayip güzel çıkıyor görüntüler. Çekelim. Harika bir yoldan geldik. Keşke çekebilsem kullanırken ama imkansız yani. Direksiyona zor hakim. Video. Bu tarafa. Merhaba. Ağva'dayız. At safari yapıyoruz. Kızımızın adı Ombre. Arap atı. Yarış atıymış eskiden. Dört senedir yarışmıyor. Şimdi beni gezdiriyor. Öyle keyifli bir yolculuk. Öndeki at, süslü at. Fotoğraf çektirmedik. E, ha, benimkinin fiyatı yüz on beş bin lira. O yüz elli bin lira. O da on bin lira galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu engelli parkurlar için e, cins bir atmış. Benimkisi yarış, uzun mesafe. Böyle, böyle yaparsanız hızlanıyor. Hadi bakalım hızlan. <laughs> Hızlanamadı. Hızlan. Hadi. <laughs> Olmadı.
Agva Greenline Otel'deyiz. Hadi gelin hep birlikte bu oteli gezelim. Kapıdan girişte otoparkı yer alıyor. Böyle oldukça geniş, yaklaşık on beş araç birbirini etkilemeyecek şekilde buraya park edebiliyor. Hemen girişte sağ tarafta bir bina yer alıyor. Bu binada da odalar yer alıyor. İki kat üzerine kurulmuş. Bu binada on beş tane oda var. Videonun devamında bir odanın içinde size gezdirmiş olacağım. Buradan giriyorsunuz. Bu şekilde. Kapıdan girdiğimizde karşımızda kalan binada resepsiyon ve kış bahçesi olarak, yani soğuk havalarda kullanacağınız restorantı var. Bence bu otelin en güzel özelliklerinden birisi geniş bir alanda güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Oldukça büyük bir bahçesi var. Odalardan çıkıp bu yolu kullanarak bahçeye geçebiliyorsunuz. Sol tarafta açık alanda nehirin üstünde yemek yiyebileceğiniz bir restorantı var. Sağ tarafı da böyle gözünüzün alabildiğine yeşillik. Bu demin sağdaki binanın dıştan görünüşü. Otel evcil hayvan kabul ediyor ve burada çok güzel oyunlar oynayabiliyorsunuz evcil hayvanlarınızla. Çimler çok müsait.
Böyle çok şirin balkonları var. Nehir manzaralı. Şu ağacın altına kadar bu otele ait. Evet, bu alanda minderleri koyabiliyorsunuz güzel havalarda. Burada oyuncakları var evcil hayvanların. Burası keyifli dinlenme köşelerinden bazıları. Şimdi hava yağmurlu olduğu için bunların minderlerini kaldırdılar. Ama güneşli ve güzel havalarda oldukça keyifli oluyor bunlar. Ve tüm misafirlere yetecek kadar oturma alanı olduğu için tabii ki stressiz ve keyifli oluyor. Sağlı sollu oturma alanları var. En keyifli alanlardan bir tanesi burası. Burada kitabınızı okuyup çok keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Ağva'daki her otelde olan deniz bisikletleri tabii ki bu otelde de var ve ücretsiz. Buradan alıp bütün nehir boyunca kullanabiliyorsunuz. Nehirin sonu denize açılıyor. Yaklaşık bir kırk beş dakikada gidip gelebilirsiniz bulunduğumuz noktadan denizin kenarına. Bu tarafa doğru gitmedik ama bu da herhalde devam eden otellerin yer aldığı bölümdür. Bu kısımda açık alanda yemeklerinizi yiyebileceğiniz bölüm. Burası resepsiyonun çıkışı ve kapalı restoranın olduğu yer.
Bir diğer oturma alanı da burası. Gerçekten bu civarda bulabileceğiniz en geniş alanı olan otel burası. Hafta sonları için ideal bence. Akşamları burada ateş yakılıyor. Sandalyeler etrafına geliyor ve işte arkadaşlarınızla ya da otelde konaklayanlarla keyifli vakit geçirebileceğiniz alan olarak konumlanmış durumda. Gayet sessiz ve keyifli. Şimdi bir tane de oda gezelim. Resepsiyona buradan giriliyor. Otelin birçok yerinde kurbağa figürlerini görebiliyorsunuz. Burada çok güzel bekleme alanı var. Tamam. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Burada otelin yer aldığı haber küpürleri var. Soğuk havalarda burası herhalde harika oluyordur. Tekrar bahçeye geri geldik. En çok kullanılan alan burası. Resepsiyona buradan giriliyor. Otelin birçok yerinde kurbağa figürlerini görebiliyorsunuz. Burada çok güzel bekleme alanı var. Tamam. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Burada otelin yer aldığı haber küpürleri var. Soğuk havalarda burası herhalde harika oluyordur. Tekrar bahçeye geri geldik. En çok kullanılan alan burası. Merhaba.
İkiye siz mi bakıyorsunuz?
Evet, ikiye görüntülemek için geldim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz?
Teşekkür ederim. Buyurun şöyle bakalım.
Tamam, teşekkür ederim. Bir de ışık için kartı alayım. Hı hı. Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, otelin iki numaralı odasındayız. Önce balkondan başlayayım. Az önce dışarıdan çektiğimiz oda. Böyle bir manzarası var. Genelde gördüğüm kadarıyla bütün odalar nehri görüyor. Böyle yatakları var her odada. Sandalyeleri var. Manzarayı seyretmek için. Televizyon, minibar. Tuvalet ve banyo. Burada gardıropları var. Burada da klima var. Gayet yeterli oluyor soğuk olduğunda.